Herkese merhaba. Hayat bazen çok yoruyor insanı, değil mi? Aksilikler de üst üste geldiyse bir de sevginin bırakıp gitmiş, istediğin terfi gelmemiş. Mısır'da dededen miras kalma şansı da yok. Kilo alıyorsun, veriyorsun, fit bir fiziğe sahip olmak her geçen gün zorlaşıyor. Komşunun kızı evlendi, çoluk çocuk sahibi oldu, sende tık yok. Üniversitedeki arkadaşlarının hepsi son model arabalarına atlayıp güneye tatile gitti. Senin daha kolunu kaldırıp telefonu şarja takmaya halin yok. Gerçekten ortada mutsuz olmayı gerektirecek ne kadar çok etken var, değil mi? Şimdi anlatacaklarım birden sihirli bir değnek ile her şeyi değiştirmeyecek. Ama iki tane iyi haber verebilirim size. Birincisi, bunları yaşayan tek siz değilsiniz. Yani kendinizi yalnız hissetmeyin. O etrafta gördüğünüz mutluluk pozları verenlerin çoğu aslında sizin gibi hissediyor. İki, mutsuz bir ruh halinin mimarı yine sizsiniz. Ve bunu değiştirmek de elinizde. Peki nasıl değiştirebiliriz bu ruh halimizi? Öncelikle kendi kendimize yapmamız gereken davranışları belirleyerek ve bunlara önlem alarak. Hadi gelin başlayalım. Neler bunlar? Birinci sırada kendini başkasıyla kıyaslama. Bunu eskiden ebeveynlerimiz çok yapardı. Hatta benimkiler hala yapıyor. Falancanın oğlu şunu yapmış, buraya gitmiş. Onların yaptığı yetmiyormuş gibi şimdi bir de sosyal medya var. Herkesin yediği, içtiği, gezdiği gözümüzün önünde. İnanılmaz bir yarış var sosyal medyada. Biliyorsunuz, görüyorsunuz. Bu yarışında olmak bir dert, olmamak ayrı bir dert. İnsana geri kalmışlık hissi yaratıyor. Yani bakıyorsun mesela tatile çıkıyor arkadaşın. Bavulu hazırladık, bavulu arabaya yükledik. Bakın tatil beldesine kaç kilometre kaldığını gösteren tabela. Şimdi dinlenme tesisindeyiz. Şimdi otele yerleştik. İşte bakın suyla ilk buluşma. Ah bu gece hayatı. Tanıdık geldi değil mi? Şimdi ben bunları yapanları eleştirmiyorum. Bunları zaman zaman yapıyoruz hepimiz. Bazen istem dışı yapıyoruz, bazen birileri görsün diye yapıyoruz. Yapmamamız gereken kısım şurası. Bu duruma bakıp kendimizi kötü hissetmek. Ben neden tatilde değilim? Herkes Bodrum'a gitmiş, ben evimdeyim. Bu düşünce hemen akabinde başka olumsuz düşünceler doğuruyor ve kıyas başlıyor. Maddiyat kıyaslanıyor. Ah durumum biraz daha iyi olsaydı diye. Çevre kıyaslanıyor. Keşke arkadaş grubum daha farklı olsaydı. Enerji, sağlık, moral bir sürü şey kıyaslanıyor. Onlar olsaydı diye. Neden kıyasladık? Ahmet, Ayşe tatilde diye. Ayşe'nin havuza girmesiyle mutsuz olduk durduk yere. Ahmet güneşte bronzlaşıyor diye sinirlerimiz bozuldu, gerginleştik. Sizce bu kıyas yüzünden mutsuz olmaya değer mi? Hadi içinizi rahatlatayım. Çoğu kıyas yaptığınız görsellerin ardında mutsuzluk var. Nazan Hanım'ın kızı evlendi. Bak tatile çıkmış damatla. Nasıl da mutlu pozlar veriyor. Yahu o pozu vermeden 15 dakika önce ne biçim otele getirdin bizi diye kavga ettiler. Senin bundan haberin var mı?
Yok. Az önce senin yapacağın işe sokayım diye kavga ettiler. Şimdi yanak yana poz vermişler. Ayşe o havuzda kulaçları atarken kredi kartına da 7 taksit yaptırdık ama işten atılmasak bari diye geçiriyor. Her şeyi geçtim. Başkasının mutluluğu senin mutsuzluğuna sebep oluyorsa hayata yanlış pencereden bakıyorsun demektir. 2 numara. Başkalarının ne düşündüğünü önemseme. El alem ne der mantığı. Aman bunu yapmayıp şimdi ne derler? Aman buraya gidersem ne düşünürler? Çoğu zaman birilerinin düşüncelerini kendi zevklerimizden, mutluluklarımızdan önde tutuyoruz. Bu bazen aile, bazen arkadaş, bazen sevgili, hatta ve hatta en saçma olanını söyleyeyim size. Tanımadığımız insanların ne düşüneceğinin önemi. Tanımadığın, belki bir defa göreceğin ya da hayatın boyunca iletişime dahi geçmeyeceğin biri için istediğin bir şey yapmıyorsun. Çok beğendiğin, giydiğinde çok iyi hissedeceğin bir gömleği arka sokakta oturan beyaz saçlı teyze ne düşünür diye alıp giymiyorsun mesela. Dinlemekten çok keyif aldığın bir müziği arkadaşların dalga geçmesin diye dinlemiyorsun mesela. Peki soruyorum. Gerçekten ne düşünecekler? Yaklaşık 15 saniye sürecek bir düşünce. Aa, giydiği gömleğin rengine bak. Aa, bunu mu dinliyorsun? Ne tuhaf. Sadece 15 saniye. Hadi iki de başka laf açıldı. 30 saniye. Sadece 30 saniye için seni mutlu eden bir şeyi yapmıyorsun. Aa, öyle deme, sonuçta ön yargı oluşur. Arka sokakta oturan teyzenin ön yargısı oluşsa ne, oluşmasa ne? Arkadaşının ya da sevgilinin senin hakkında ön yargısının oluşması ne? Gerçekten sana değer verseler ön yargıyla mı bakarlar sana? Seni olduğun gibi, mutlu olduğun şekilde kabul etmeyecek kişilerin senin hayatında yeri ne? Başkasının ne düşündüğünü önemserken bir bakarsın senin ne düşündüğünün önemi kalmamış. Bu maddenin alt maddesi. Herkesi memnun etmeye çabalama. Hayır demeyi öğrenmek lazım. Aman benim hakkımda ne düşünürler? Aman beni sevsinler derken bir bakmışsınız mutsuz bir insan olmuşsunuz. Üstelik bu kadar mutsuz olduğunuzda işe yaradı mı? Asla işe yaramaz. Çünkü herkesi memnun etmek gibi bir şey mümkün değil. Yok öyle bir şey. Sen dünyanın en iyi insanı ol, mutlaka biri çıkar sana kötü der. Peki kötü bir insan mı olmak lazım? Hayır, sen yine iyi ol. Doğru bildiğini yap. Ama yaparken herkesi memnun etmeye çalışma. Onlar için değil, kendin için yap. Çünkü herkesi mutlu etmenin, memnun etmenin mümkün bir şey olmadığını unutma. 3 numara. Kendini hor görme. Bu kavramla insanlar çok dalga geçiyorlar. Sosyal medya paylaşımlarına bakıyorum, bazen birileri taklit yapıyor. Kendinizi sevin, değerli hissedin. Siz değerlisiniz. Bunun taklit edilecek bir yanı yok. Bazı kişiler zannediyor ki bu iki kelime laf olsun diye söyleniyor. Ya da hiç etkisi yok, sırf birileri para kazansın diye felsefe haline getirilmiş. Karşına bir örnek çıkmayınca anlamıyorsun. Ben o kadar çok kişide gördüm ki ne konuşacağım arkadaş, o kız bana bakmaz. Bir daha böyle bir adam karşıma çıkmaz, kaçırmamalıyım. İş yeri çok kurumsal. Beni almazlar oraya. Yok gitmedim Hakan'ın doğum gününe. O ortam beni aşar. Günlük hayatta o kadar sık kullanılıyor ki bu ve benzeri cümleler. İşin tuhaf tarafı söyleyen kişiler farkına bile varmıyor. Ben bazen konuşmalarda fark ediyorum. Zaten normalde o çocuk bana bakmazdı. Dur bir dakika diyorum.
Neden böyle düşünüyorsun? Ben kendimi biliyorum, haddimi biliyorum. Yahu had bilmek böyle bir şey değil. Seninki özgüvensizlik. Seninki kendini hor görmek. Sen herkesle aynısın. Hiçbir eksiğin yok. Sevmediğin ortamdır, istemediğin ortamdır, o ayrı. Ama sen yeterli olmadığını düşünüyorsun çoğu zaman. Sen herkes kadar hak ediyorsun. Sen herkes kadar değerlisin. Sen hepsinden değerlisin değil. Kendini üstün de görme. Ama en az herkes kadar değerlisin. Ve bazen derim ben, bu film senin filmin ve başrol oyuncusu da sensin. O yüzden o hatayı yapmaktan kurtul. O taklit edenlere bakma. Sen gerçekten değerlisin. Söyle bunu kendi kendine defalarca. Söyle ki kendin de farkına var. Kulağına yabancı gelmesin. 4. Başarısız olmaktan korkma. İnsanın kendi kendine yaptığı en büyük kötülüklerden bir tanesidir başarısız olma korkusu. Birçok fırsatı kaçırmasına sebep olur. Temelinde geçmişte yapılan hatalardan kaynaklı korkular yatar. Daha önce başarısız olmanın vermiş olduğu duyguyu tekrar yaşamak istemez insan. Geçtiğimiz günlerde AliExpress'in kurucusu Jack Ma'nın başarı öyküsünü anlattığım bir video yayınladım. Benim hayata bakış açımı değiştiren bir hayatı var Jack Ma'nın. İlgilenen olursa diye linkin açıklama kısmına ve kart kısmına bırakıyorum. Mutlaka izlemenizi öneririm. Hikayenin ana temelinde yatan mesaj şu. Birbiri ardına gelen başarısızlıklara rağmen pes etmeyen bir adam dünyanın en başarılı şirketlerinden birini kurabiliyor. Pes etmemek çok önemli. Korkarak, pes ederek, yenilgiyi kabul ederek yaşamak sizlere ne katacak? Bir de bunları aşıp doğabilecek fırsatlar nerelere götürebilir sizleri? Bunların hayalini kurmak lazım. 5. Şikayet etme, olmadığı için isyan etme. Bu alışkanlık haline gelir belli bir süre sonra. Bir bakıyorsun kış oldu diye soğuktan şikayet ediyorsun. Yaz geliyor, sıcaktan şikayet ediyorsun. Dışarı çıkmadığın için şikayet ediyorsun. Dışarı çıkıyorsun, yoruldum diye şikayet ediyorsun. Yalnızım diye yalnızlıktan şikayet ediyorsun. Hayatına biri giriyor, onunla uğraşmaktan şikayet ediyorsun. Bu devam eder gider. Hepsi birbirini doğurur. Bir kere bir şeyden şikayete başlarsan ardından bir sürü şikayet edecek, söylenecek küçük mevzuların olur. O yüzden her şeyi şikayet etmekten vazgeçmeli. Bunu hayat felsefesi haline getirmeli. Bir de şikayet edip olmadığı için isyan etme durumu vardır. Şikayet edilir, isyan edilir. Ama bunu düzeltmek için hiçbir şey yapılmaz. Fazla kilolardan şikayet edilir. Ama spor yapmak, diyet yapmak için harekete geçilmez. Zamanın olmadığından ya da yetmediğinden şikayet edilir. Ama zaman yaratmak adına uykudan bir saat fedakarlıkta bulunulmaz. Bir saat telefonla az vakit geçireyim denmez. Bir süre düşünün, mutlaka sizin de benzer yaptığınız alışkanlıklar vardır. Şikayet etmekten kurtulmak çok önemli. Şikayet ettiğiniz davranışı, olayı değiştirmek için harekete geçmek daha önemli. Eğer bir adım harekete geçmezseniz o hayatınız boyunca şikayet edeceğiniz bir gündem olarak sizinle yaşayacaktır. Yani sözün özü sevgili dostlar, mutlu olmak için harekete geçmelisiniz. Yanlış olduğunu bile bile yaptığınız davranışlardan vazgeçmelisiniz. Bu öyle bir şey ki bir defa işe yaradığını gördünüz mü Çorap söküğü misali devamı gelecek bir durumdur. Ama olumsuz yönde bir o kadar devamlılığı olan bir şey. Olumsuz davranışlara alışırsanız bir kere önüne geçmeniz mümkün olmayacaktır. Şimdi sıra sizde. Lütfen yorum kısmına en sık yaptığınız hatayı yazın. Ek olarak o hatadan kurtulmak için neler yaptığınızı da yazın. Ya da yapamadıklarınızı yazın. Hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.